Peki. Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Ve kâlel Celalül Mahalli, Celal-i Mahalli bu Cem'ül Cevami şerh eden Şafii fakihidir. Bir de İmam Nevevi'nin minhacını ilk şerh eden zattır. Onun için Şafiiler açısından bunu söylüyorum. Mughni, e, Tuhfe ve Nihayetül Muhtaç'ta kâle fi'ş-şerh veya kâle şârih denince genelde mahalli kastediliyor. Çünkü e, o ilk şerh eden o kabul ediliyor. Onun için onlar öyle bir ibare kullandıklarında ve fi'ş-şerh veya kâle fi'ş-şerh veya kâle şârih Celal-i Mahalli kastediliyor. Evet. İşte Celal-i Mahalli diyor ki kadiyetu hâzihil ahadisi, bu hadislerin muktazası ellâ yetevakkafel kısasu yevmel kıyameti alet teklifi ve temyizi. Yani demek ki kısas alma, yani kıyamet gününde hak tahsil etme kişi, kişinin veya hak vereceğin mükellef olmasına veya mümeyyez olmasına bağlı değil. Feyuktassu mine't-tifli li tiflin ve gayrihi. Bu itibarla bir çocuğun hakkı varsa öbür çocuktan veya başkasından, mesela diyelim ki bir hayvandan onun e, hakkı alınabilir. Veya hayvanın çocuktan hakkı alınabilir. Kultu Ali Kari Rahimullah diyor ki ve kezel mecnunu, delili, deli de böyledir. Allahu alem. Yani delinin de birisi üzerinde e, birisine yapmış olduğu bir haksızlık varsa ondan alınacak. وقد حكى الإمام بدر الدين الشبلي الحنفي في كتابه آكام المرجان في أحكام الجان. Bu kitabında şunu demiş. <clears throat> Ennehu ihtelef uhtulife fi duhulil cinni ala el cennete ala arbaati akvalin. Cinlerin cennete girmesi konusunda dört görüş halinde ihtilaf edilmiştir.
Ahaduha birisi naam. Evet, yani onlar da cennete girecekler. Es-sâni la. İkinci görüş, hayır cennete giremezler. Yani salihleri, cinnilerin iyileri bel yekunûne fî rabadiha. Belki onlar cennetin kenarında olacaklar. Şey gibi yani. Araf gibi. Ee, aslında rabat vasat anlamındadır ama burada canip anlamında kullanmıştır. Rabat. Hani fi rabadıl cenneti hatırlarsanız diye bir hadis var ve o hadiste de rabat vasatul cennedir. Ama burada yani siyahtan evet e, cennetin kenarı, yani cennetin kenarında olacaktır. Evet. Evet, o manaya da geliyor. Es-salis, üçüncüsü ennehum alel araf. Onlar araf üzerinde, araf dediğimiz Kur'an'ın nasıyla sabit olan cennet ve cehennem arasındaki yerde olacaklar. Dördüncü görüşte el vakfı, tevakkuf etme. Yani bilmiyoruz. Girecekler mi, girmeyecek mi? Yani şimdi tabi Allah Celle Celaluhu'nun men amile minkum min zekerin, men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun gibi ayetlerden hareketle Rabbül Alemin'in Celle Celaluhu iyilere güzel mükafat verme, kötüleri de cezalandırma yönünde bir ilkesinin olduğunu biliyoruz. O ilkeden hareketle cinnilerin de yaptıkları iyilik karşılığında cennete görme, girmeleri gayet doğaldır. Ancak cennete girmeyeceklerini, cennetin kenarında olacaklarını söyleyenlerin de Allahu alem mantığı şudur. Yani Allah cinlere bu dünyada hayatlarını kolaylaştıracak çok imkan vermiş. Mesela çok uzun ömür vermiş. Yani evet, belki insanlar gibi ufak tefek bazı sıkıntıları varsa da ama genelde hayatları çok daha suhuletli, çok daha rahattır. Yani belki bir nevi bunun için yani siz hani e, e, şeyde Ahkaf suresinin sinde onları diyecek ki ezhebtum tayyibatikum fi hayatikum dünya. Kafirlere öyle denilecek. Siz güzelliklerinizi dünya hayatında harcadınız, artık bitti sizin için. Yani belki o bakımdan Allahu alem, yani bazı alimler cennete girmeyeceklerini söylemiştir. Ama Allahu alem.
Ve hakel kavle biduhulihim an ekseril ulemâ. Ve bu Şibli rahimehullah onların da cennete gireceğini alimlerin çoğunda ne yapmıştır? Aktarmıştır. Yani tabi ayetin nasıyla onların günahkarların evet cehenneme girecekleri Araf suresi ayetinde قَالَتْ خُلُوا فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِكُمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ فِي النَّارِ كُلَّمَا دَخَلَتْ أُمَّةٌ اِلَى آخِرٍ. Yani orada açıkça. Tabi bu ayette açıkça cennete girecekleri, şey cehenneme affın, girecekleri anlaşıldığına göre Allahu alem onun mukabilinde de cennete girmeleridir. Çünkü bu Allah'ın rahmetine ağır gelmez. Allah'ın rahmetinden de bir şey eksilmez. Onun mülkünden de bir şey azalmaz. Ve an Mücahit, Mücahit İbn Abbas'ın öğrencisi, Hicri yüz dörtte vefat etmiş. Tabi'inin en önde gelen, hem güvenilir hem de çaplı alimlerinden birisidir. Ennehum diyor ki cinniler izâ dehalul cennete la ye'kulûne fîhâ ve lâ yeşrabûn. Yemezler, içmezler. Ve yulhemûne mine't-tesbîhi ve't-takdîsi mâ yeciduhu ehlul cenneti min lezzetit ta'âmi ve'ş-şarâb. Ve demiş ki onlara Allah'ı tesbih ve takdis ilham edilir ki o tesbih ve takdisi yaparken cennet ehlinin yeme içmeden aldıkları lezzeti ondan alırlar. Vallahu alemu bis-savab. Allah daha iyi. Tabi bu görüş genelde yani bu tür şeyler içtihatla olmaz. Bu herhalde Mücahit ya İbn Abbas'tan veya benzerinden aldığı bir nakla dayanıyor sanki söylemiştir. وَذَهَبَ الْحَارِسُ الْمُحَاسِبِ, bu tasavvuf ehlinin öncülerindendir. Er-Risale diye meşhur kitabı var. O e, şu görüşü tercih etmiş. İlâ ennâ nerâhum izzâke ve hum lâ yeravnenâ akse mâ kânû aleyhi fid dünya. Yani dünyanın tersine. Dünyada onlar bizi görüyorlar, biz onları görmüyoruz. Ama cennette de biz onları göreceğiz, onlar bizi görmeyecekler. O da bir, bir görüş serdetmiştir. Ki bu Özellikle bizim Doğu medreselerinde yaygın görüştür. Yani bu söyleniyor. Evet. وَيُعْطَ الْكُتُبُ بَعْضًا نَحْوَ يُمْنَا وَبَعْضًا نَحْوَ نَحْوَ ظَاهِرٍ وَالشِّمَالِ. Şimdi amel dosyalarının dağılımını anlatıyor. Diyor وَيُعْطَ الْكُتُبُ, kitaplar yani amel kitapları, amel defterleri, amel dosyaları verilecek. Bazen bazı kimselere nahve yumna sağ taraf yönünden verilir. Ve bazen bazılarına da nahve zahirin sırt tarafından ve ve şimali veya sol taraftan verilir. Tabi arkadaşlar kitapların dağıtılması, kitabın olması bu Kur'an'ın nasıyla sabittir. Sağ veya soldan. Tabi bunun yorumunda bazı alimler bu temsili bir anlatımdır. Ee, yoksa kitap orada sağ sol falan yok. Bazıları öyle diyor. Bazıları da yok. Bu Kur'an bunu söylüyorsa vardır. Evet. El kutubu el kutubu bi dammeteyni kutub cemu kitabın ve huffifehu hauna darureti. Nazmın daruretından dolayı ikinci damme hasf edilmek, sakin etmek suretiyle tehfif edilmiş ve onun için biz ve yu'tal kutubu okuduk. Ve muradu biha, kitaplardan maksat burada sahaifül a'malilleti ketebehel hafazatu fi eyyami hayatihim. Yani insanların hayatında hafaza dediğimiz kiram katibin yani rakib ve atidin yazmış olduğu oldukları amel defterleridir. Ve huve diyorum kutub marfu'un ala niyabetil faali. Yu'ta fiil mudara mazi binai mechul el kutubu marfu'un naibe faali ba'dan da ikinci mef'uldür. Çünkü ata iki mef'ulü nasb eder. Ve ba'dan o mansup olan ba'dana da nasbun ala ennu mef'ulun zaten söyledim. Ve kânel azhar en yurfa'a ba'du ve yunsabel kutubu. Evet. Yani diyor e, en zahir olan şudur. Ba'dın marfu naibe faal olması, kütbün mansup ikinci mef'ul olması. Neden? لِأَنَّ ذَوِي الْعُقُولِ çünkü akıl sahipleri evlâ bi en yekûnû el mef'ûlel evvele. Birinci mef'ul olmaları daha uygun. Yani kısaca Ata babı iki mef'ulü nasip ediyor ya. O iki mef'ulden hangisi hangisinde faillik, öznelik anlamı varsa o birinci mef'ul kabul edilir. Diğeri de ikinci mef'ul. Mesela şöyle diyelim. Siz Ali'ye kitabı verdiniz. Faillik anlamı kimde var? Ali'de var. Çünkü o alıcı oluyor. Kitapta ise ikinci mef'ullük anlamı. Dolayısıyla Ali'yi birinci mef'ul, e, kitabı da ikinci mef'ul yapmamız lazım. E, ve bu kaide budur. Hatta e, eğer iltibas yoksa, karışma ihtimali yoksa birinci mef'ulü öne, ikinci mef'ulü sona ve ikinci mef'ulü öne, birinci mef'ulü sona bırakabilirsiniz. Ama iltibasın olduğu yerde hangisi alıcıysa o birinci mef'ul önde, hangisi alınan ise o ikinci mef'ul sonda olacak. Ve naib-i fail olmada da her ne kadar her ikisi mef, naib-i fail olabiliyorsa da ama birinci mef'ulün naib-i fail olması daha uygundur. Şarihimiz de onu söylüyor. وَلِيُوَافِقَ ve <clears throat> kütbü ikinci mef'ul bağdanı birinci mef'ul yapmamız şu ayete de uygun olur. فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ kitabı sağından kendisine verilen kimse فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا o kolay bir hesap görecek. وَيَنْقَلِبُ اِلَى اَهْلِهِ مَسْرُورًا ve ailesine de sevinçli bir şekilde dönecektir. Şimdi burada istişhad, ha devam edelim. وَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ amel dosyası arkasından verilenler ise فَسَوْفَ يَدْعُ ثُبُورًا o helak çağıracak. Yani vay yazıklar olsun bana, vay ben yıkıldım, yok oldum, keşke ölseydim, yok olsaydım, böyle helak çağıracak. Ve yasla sa'ira, ancak o helak çağırması bir faide vermeyecektir. O kızıştırılmış cehennem ateşine girecektir. Şimdi burada her iki de yerde de, yani yedinci ayette ve onuncu ayette utiye fiili utiye anlamındadır. Hem lafzan hem manen onun gibidir. Bina-i meçhuldür ve manen fail olan şey birinci mef'ul olarak naibi fail olmuş ki kimdir? O kitabı alanlardır. Dolayısıyla o utiye'deki müstetir damir o mene gider.
E, o men de insanlardan ibarettir. E, ve onlar alıcı olmaları itibariyle birinci mef'uldür ve o da onlara ait damir her iki yerde de naibi fail olmuş. İkinci mef'ul yani alınan durumunda olan kitapta ikinci mef'ul mansup olarak kalmıştır. Evet. Yani burada da şunu diyor yani ve yu'tal kutbe ba'dun nahve yumna. Böyle <coughs> olsaydı daha uygundu diyor. Ve fi ayet uhra, diğer bir ayette de ve emmâ men utiye kitâbehu bişimâli, yine aynı şey. Ha bu defa tabi bu ve emmâ men utiye kitâbehu verâ zahri ayeti bir kısım insanların kitaplarının arkadan verileceği, bir kısmın da kitaplarının soldan verileceğini ikinci ayet ifade ediyor. Vel cem'u beynehuma, iki ayeti birleştirmek yani birbirleriyle çelişmemesi için şu şekilde olur. بِأَنَّهُ يُعْطَى بِشِمَالِهِ مِنْ وَرَاءَ ظَهْرِهِ. Yani yine sol eliyle alacak ama arkadan alacak. Yani tabi o arkadan alması da ona işkence olacak şekilde olacaktır. Onun için bir kısmı öyle alıyor. وَاخْتُلِفَ فِي كَيْفِيَتِهِ. O sol eliyle arkadan defterini nasıl alacağını, nasıl alacağın noktasında ihtilaf edilmiş. Fakile kimisine göre tulva yeduhul yusra, onun sol eli kıvrılır, sır, önden sır ila halfe zahri, sırtına doğru eli kıvrılır ve summa yu'ta kitabı, sonra amel dosyası o sol eli arka tarafından verilmiş olur. Ve kile kimisine göre tunza'u yeduhul yusra min sadri ila halfi zahri, sol eli önden koparılıp sırtına yapıştırılacak. Summa yu'ta kitabı, sonra amel dosyası oradan verilecek. Ve kile gayru zalike vallahu a'lemu bima hunalike. Allah daha iyi bilir. Ve kad agrame şârihul kutsi fîmâ a'rab. Şârih-i Kutsi bu beyt için yaptığı i'rabta ilginç bir şey yapmış. Nasıl? Haythu kal inne ba'dan halun Vel mef'ulü thani mukadder. Yani ba'dan haldir. İkinci mef'ul de mukadderdir. Eyin nas, o ikinci mef'ul ya insandır ya mükellefindir ya benzerleridir. Ama gerçekten de Ali Kari haklı diyor. Yani ilginç bir yorum. Yani yenilir yutulur değildir kısacası. Çünkü zahir olan ki mütebadir olan, zahir olan bu el-kütbenin naibi faal ba'danın mansup olarak ikinci mef'ul olmasıdır. Ve hakkun veznu a'malin ve ceriyun alametin sıratı bilehtibari. Evet. Diyor ve hakkun, haktır. Yani gerçektir, doğrudur. Ne? Veznul a'mali. Amellerin tartılması. Tabi bunda da arkadaşlar bazı e, ihtilaflar vardır. Yani gerçekten o gün ameller e, o gün tartılacak mı? Yoksa bu temsili bir anlatım mıdır? Onda da yine alimler ihtilaf etmişler. E, ama ço- çoğunluk amellerin tartılacağı konusundadır. Ha tabii o tartılınca da nasıl tartılır? Ya onlara yeni bir yapı kazandırılır, günahlara ve sevaplara e, tartılabilecek bir e, yapı kazandırılır ve öylece tartılır veya günahların yazıldığı dosyalar, iyiliklerin, sevapların yazıldığı dosyalar tartılır. Yani bu iki görüş. Ha, bazıları da e, diyor bu manevi bir tartıdır. Yani tıpkı bugün hani ener tükettiğimiz elektrik hani kilovatla ölçülüyor ya, o ölçülüyor ve belli bir birime kilovat denir veya kilobayt denir ve öyle gidilir. Ee, onun gibi ameller de soyut oldukları halde onlar da belli bir hesaplamaya tabi edilerek, belli bir birimle ölçülerek ama o birim ölçüsünün maddi somut eşya gibi somut olması gerekmez, manevi olacaktır diyenler de vardır.
Ey veznul a'mali hakkun. Ha dedik, o amellerin vezni haktır. Ve ceryun ala metnis sıratı bil ihtibari. Yalan olmadan sırat sırtında, metin sırt demek. Sırat köprü demek. Tabi sıratın iki manası var. Sırat yol anlamına da geliyor. Ehdina sıratal müstakimde olduğu gibi. Bir de köprü anlamına da geliyor. Burada sırat köprü anlamındadır. İhtibal de yalan anlamında. Yani yalan olmadan sırat köprüsünün sırtında ceryetmek, geçmek de haktır. Yani sırat da haktır. Ey veznul a'mali hakkun li kavli teala vel veznu yevmeizin hak. O gün tartı doğrudur, gerçektir. O günün tartısında bir yanlış, bir butlan yoktur. Femen thekulet mevazinuhu, kimin amel dosyası, şey, kimin tartılan amelleri, mevazin mevzunun çoğuludur. Mevzun tartılanlar demek. Dolayısıyla kimin tartılan amelleri ağır gelirse, tabi yani tartılan salih amelleri ağır gelirse. Evet, çünkü burada istenen salih amellerdir. Dolayısıyla kimin o salih amelleri, tartılan salih amelleri ağır gelirse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ <clears throat> Her kimin o mevzun ameli hafif gelirse, yani mevzun olan salih ameli hafif gelirse, فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ. Ayetlerimize karşı yaptıkları zulümden dolayı onlar kendilerini e, husran, zayi etmiş olurlar. Vel mizanu mizan ibaretun amma yu'rafu bihi makadirul a'mali. Amellerin miktarının kendisiyle bilindiği şeye mizan denir. وَمَا يَتَرَتَّبُ عَلَيْهِ مِنَ الْعَدْلِ وَالْفَضْلِ بِحَسَبِ tefavütül ahvali. Vaziyetlerin durumuna göre o amellere terettüp eden adalet ve ilahi lütuf. Bunlardan mizan ibaret kabul ediliyor. Vel aklu, akıl diyor, kasirun an idraki keyfiyeti ve tasavvuri mahiyetihi. Bu mizanın keyfiyetinin nasıl olduğu ve mahiyetinin nasıl olduğu konusunda akıl yetersizdir. Yani bilemiyoruz.
Yani gerçekten bu dünyadaki terazi gibi iki kef, kefesi olup ameller biri haseneler birisine, seyyiyeler birisine konulup öyle mi tartılacak? Veya demin dediğim gibi özellikle bugünkü teknoloji vasıtasıyla daha rahat kavrayabiliyoruz. Yani o gün Rabbul Alemin'in takdir edeceği bir birim ölçüsüyle onlar, yani o amellerin soyut olan o amellerin e, ölçülmesi noktasında bir birim belirlenecek, yani bir miktar belirlenecek ve ondan sonra o soyut olan ameller o birime göre, o birim ölçüsüne göre tartılacak. Öyle midir? Onu bilemiyoruz. لِأَنَّ الْأَعْمَالَ bakınız diyor, ameller a'radun, arazdır. Yani ilintidir. Mesela insan için kısalık, uzunluk, güzellik, çirkinlik bunlar birer arat, birer ilinti oldukları gibi ameller de birer ilintidir. Yestahilu bakauha. Onların devamı muhaldir. Ve dolayısıyla فَلَا يُوصَفُ بِالْخِفَّةِ وَالثِّقَلِ اَجْزَاؤُهَا. Onların efendime söyleyeyim amellerin parçaları hafiflik ve ağırlıkla nitelenmezler. Lakin ancak lemma varada delilu ala subutihi, ancak delil bu tartının olacağına dair olunca, delil yani ayet vesaire olunca vecebe i'tikadu hakkiyeti, onun hak oluşuna inanmak vaciptir ve zaten bunun içinde kelam kitaplarına girmiştir. Min gayri iştigalin bi keyfiyeti, onun keyfiyetinin ne olmasıyla hiç meşgul olmaya gerekmiyor. Fe innehu subhanehu, çünkü Allah Celle Celaluhu kadirun ala en yu'arrife ibadehu, kullarına tanıtmaya kadirdir. Neyi tanıtmaya? Makadire amalihim, amellerinin miktarını tanıtmaya kadirdir. Bi eyyi tariqin aradahu, istediği her yol. Mesela arkadaşlar, özellikle demin ifade ettiğim gibi bugünkü teknolojik ürünler, gelişmeler bu amel tartısını çok rahat bize kavratıyorlar. Mesela düşünün, bugün ellerimizde flash bellekler var. Doğru mu? O flash belleklerin alabileceği kapasiteler belli oluyor. Mesela otuz gigabayt Değil mi? yirmi, yirmi megabayt bilmem ne. Ha, ve onlar uzun yıllar kalabiliyor. Eğer e, diyelim ki rutubet vesaire buna benzer bir şey maruz kalmazlarsa. E madem beşer bunu yapabilecek bir seviyeye gelmişse Allah Celle Celaluhu daha iyisini, daha düzgününü, daha sağlamını çok daha rahat yapar ki Allahu alem bugünkü e, enerji türü veya bilgi türü soyut şeylerin ölçülmesi mümkün hale geldiğine göre o günde ameller rahat bir şekilde ölçülecektir. Yani onun için kafanız teraziye takılmasın. Yani o terazi ölçümden ibarettir. O şekilde anlayacağız. Evet arkadaşlar. Ve izninizle burada duralım. وَقَدْ وَرَدَ اَنَّ الْمَوْزُونَ sahaif-i a'mali orada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin.